Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta şöyle hesabım böyle. Böyle bir hesabım. otuz sekiz karakter. yüz level olacağız arkadaşlar. Ve on dört bin kupayı almaya çalışacağım bugün. Ee, yapabileceğimi çok an, yani yapamam belki. Hangi karakteri seçeyim diyorum. Gromumuz da var arkadaşlar. Bu şekilde. Baz alıyorum arkadaşlar. Baz alıyorum. Ee, bazıla hmm, ya da dur arkadaşlar. Kararsız kaldım. Baz almayalım. Soyuyorsun ben. Belli alalım arkadaşlar.
First we shoot, then we loot.
Belli ile hop işgale gidelim. Bunu oynayalım arkadaşlar.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Kolaylıkla diyoruz. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ha, geldi bir tane. İkinci dalga. Kasayı koruyun. Arkadaşlar bu Brawl Pass'i almak isterdim. Ancak bin abone olunca, bin abone olunca hatta videolar Ankara'da da gelecek. Ankara'da da video çekeceğim arkadaşlar. Lan Doldursaydık anam. Bu kırıyor muydu? Ba bazıları kırıyor, bazıları kırıyor.
Hey, I got a job to do.
Ne biçim işte. Geldi geldi geldi, bomba geldi bomba. Ana.
Time for trouble.
Yendik arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Abi ateş ediyorlar, gitsenize ya.
Arkadaşlar şimdilik burada duracağız.
Time for trouble. The show needs me.
Böyle Brawl Stars videoları ya da istediğiniz bir oyunun videosunun gelmesini istiyorsanız e, çekerim gerçekten. Hatta sizle de oynarım. Oy.
Time for trouble.
Arkadaşlar şöyle izinizi alayım.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Bu şekilde büyük kutu. Bence bir şey çıkmayacak arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaşlar yeni görevler, yani bir sürü görev var şimdi buralarda. Bunları sekiz gün içinde yaparız diye düşünüyorum. Ve ben direkt arkadaşlar bir dakika pardon özür dilerim. Direkt Lulu'ya Lulu'yu alalım.
Lou is here for you.
Ee, arkadaşlar bazı arkadaşlar görüyorum. Video çekemezsin dediler. Ama ben çekerim.
Wow, dude.
Oyun videosu çekemezsin diyorlar ama ben çekerim. Beni tanıyamamışlar daha. on yıllık arkadaşım.
You're not cool.
Geldi geldi ya geldi ya.
Y'all be loving the sound.
Belli olsaydı ben daha iyi oynardım. Ay belli mi? Be ben Lou'yu niye aldım ki ya? Belli daha iyi. Arkadaşı bu arada e, sevdiğiniz e, karakteri yorumlara yazın. O karakteri çıkarma şeyleri de yapabilirim. Çıkarmaya çalışabilirim. Nereden gidiyor? Şuradan. Alırsınız onları. doksan beşe düşmesin. Allah. Kal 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 kal. Sen orada kal. Ha, sen orada kal. Dondur dondur dondur. Donsun donsun.
Hadi ya hadi. Kay şurada kay. Hop. Abi internet çekmiyor arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar bizimkiler hiç oynayamıyor şu anlıkta. Arkadaşlar hiç oynayamıyorlar. Hiç. Hiç oynayamıyorlar arkadaşlar. Kesin yani robotu neredeyse öldüreceğim. Bir şey öldürebilirler. <coughs> Arkadaşlar size şu şekilde göstereyim. Bunu yazın. İşte buralardan alırım size arkadaşlık listeyi falan gönderirim. Mesela bunu bir tane atalım derim. Arkadaşlar böyle gönderebilirim size. yüz level alacağız arkadaşlar ve geri şu, geri şu karakterleri alacağız. Ve arkadaşlar elmaslarımla elmaslarımla tam kaçıncı sezon? Kaçıncı sezon arkadaşlar bu? İşte onuncu sezonu alacağım arkadaşlar. Evet. onuncu sezonu alacağım arkadaşlar. onuncu sezonu alacağız. Ve o karakteri hemencik maxlayacağız. Hemen. Arkadaşlar görevlerde bir böyle. Böyle girelim bir.
Let's go.
Try some snake oil extract.
Kaleye vurdurma, kaleye vurdurmayalım yeter.
Abi. yirmi sekiz saniyede yenerim arkadaşlar. Dayanırız arkadaşlar. Alırız bu maçı. Bu maçı alacağız arkadaşlar. Canım çok azaldı. Abi hayır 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 hayır, toparlayamayız. Al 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 al. Hayır arkadaşlar. Uf, yendik. Yendik. Evet arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Size tekrardan yani arkadaşlık arkadaşlık ekleyen yazarsınız. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu da. Görüşürüz. Bay bay.